Çok değerli hemşerilerim, öncelikle hepinize hayırlı geceler diliyorum. Bugün Sivas İçme Suyu Arıtma Tesisindeyiz. Sayın Milletvekilimiz Semih Akinci, İl Başkanımız Hakan Aksu, DSİ Bölge Müdürümüz, Tarım İl Müdürümüz ve Başkan Yardımcımızla birlikte Sivas İçme Suyu projesi ile ilgili son durumu sizlerle paylaşmak üzere bir aradayız. Bugün itibariyle yaklaşık 4 aydır sahada süren çalışmayı tamamlamış bulunuyoruz. Biraz önce Pusat Özen Barajı'ndan getirilen su Sivas içme suyu arıtma tesisine ulaşmış bulunmaktadır. Öncelikle şehrimize hayırlı olsun. İnşallah bugün itibariyle bu ulaşan su depoların dolmasıyla birlikte yarından itibaren kesintisiz olarak hemşerlerimizin evlerine ulaşacaktır. Ben öncelikle bu süreç içerisinde sabır içerisinde, fedakarlık içerisinde, anlayış içerisinde bize anlayış gösteren tüm hemşerilerimize hasreten teşekkür ediyorum. Daha önce de söyledim. Kendilerinden haklarını helal etmelerini istiyoruz. Sonuçta farklı nedenlerle kaynaklanan bir süreçte olsa bu süreci en kısa zamanda tamamlamak üzere başta Sayın Cumhurbaşkanımızın almış olduğu kararla birlikte Sayın Bakanımızın, milletvekillerimizin, teşkilatımızın, DSİ Genel Müdürlüğümüz, Bölge Müdürümüz, müteahhit firma, bizim Sibeski ekibi ve belediye ekiplerimizle birlikte yoğun bir çalışma neticesinde bugün itibariyle tamamlanmış bulunuyoruz. Tabii bu süreç uzun bir süreç, zorlu bir süreçti, meşakkatli bir süreçti. Bu zorlu sürecin en büyük etkilenen kesimde doğal olarak su kullanan hemşerilerimiz oldu. Ama şunu gördük ki Sivas halkı samimiyeti görüyor, Sivas halkı çalışanı görüyor ve Sivas halkı hemşerilerimiz sonuca inandığı zaman da bu süreçteki sabırlı bir şekilde geçiriyor. Biz göstermiş oldukları sabırdan, anlayıştan dolayı bir kez daha kendilerine teşekkür ediyoruz. Bugün itibariyle inşallah depolarımız dolmaya başladı. Şu an itibariyle Sivas'ın depolardan tüm çıkışları kestik. Şu an itibariyle şebekeye su vermiyoruz. İnşallah Pusat Özen'den gelen suyun depoları doldurmasıyla birlikte yarından itibaren suyu kesintisiz olarak vermenin gayret içerisindeyiz. Tabii bu süreç içerisinde zorlu bir süreç, büyük bir proje. Ufak tefek eksiklik, aksaklıklar da tam sistem oturana kadar olur ama şundan emin olsunlar ki sistem oturduktan sonra inşallah bir sıkıntı yaşanmayacak. Ben bu noktada bizden derslerini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Tarım ve Orman Bakanımıza, DSİ Genel Müdürlüğümüze, DSİ Bölge Müdürlüğü'nün şahsında DSİ çalışanlarına, müteahhit firmamıza, Sibeski müdürümüze ve belediye ekibimize, sayın vekillerimize, teşkilatımıza çok çok teşekkür ediyorum. Zorlu bir süreci birlikte karşılıklı anlayış içerisinde hep birlikte inşallah tamamlamış oluyoruz. Sürecin başından itibaren süreci hep şeffaf yürüttük. Gelişmeleri hemşerilerimizle, kamuoyuyla açık bir şekilde paylaşarak götürmeye gayret ettik. Çünkü biz bireysel olarak da temsil ettiğimiz siyasi görüş olarak da ve hepsinden önemlisi milletimize verdiğimiz sözün gereği milleti aldatan hiç olmadık. Doğrusu neyse, gerçeği neyse lehimize mi aleyhimize mi bakmadan milletin lehine olan bir süreci yürüttük ve bugün Allah'a şükürler olsun sürecin ilk etabını tamamlamış olduk. Tabii bu proje büyük bir proje. İlk etabını tamamladık. 14 kilometrelik kısmı bugün itibariyle sisteme verdik. Projenin tamamı 50 kilometre. İnşallah müteahhit firmamız kalan işleri de yapmaya hava durumuna göre devam edecek, meteorolojik durumuna göre ve inşallah 50 kilometre tamamlandıktan sonra Hafik Özen Pusat Barajı'ndaki su direkt olarak Sivas içme suyu şebekesine bağlanmış olacak. Bundan sonraki süreçte de yine DSİ Genel Müdürlüğümüzle, Genel Müdürlüğümüzün kontrolünde DSİ Bölge Müdürlüğümüzle birlikte Sivas'ın önümüzdeki süreçte bugün bizim karşılaştığımız sorunla bir daha karşılaşmaması adına farklı projeleri devreye alıp onları da uygulamak için ekiple birlikte çalışıyoruz. Kendileri sağ olsun bugünden itibaren öngörerek yarın aynı sorunla karşılaşmamak adına yapılması gereken projeleri ve çalışmaları birer birer hayata geçirmek adına bugünden itibaren adım attık. Zorlu şartlarda çalıştık, sıkıntılı bir süreçte çalıştık. Öncelikle hukuki bir süreç yaşadık ki projenin bugüne kadar gecikmesinin en temel sebebi yapılan ihalenin iptal istemiyle açılan davaydı. Bu bittikten sonraki ham madde temininde özellikle çelik boru temininde yaşadığımız zorluklar oldu. Ve en son kısımda da son bir ayda da hava şartlarının sağladığı zorluklara rağmen ki müteahhit firmanın ekipleri ve biraz önce saydığım ekipler bu noktada cidden fedakarlık içerisinde çalıştılar. Eksi 10 derecede, 15 derecede bellerine kadar su içerisinde cidden Sivas'ın daha fazla mağdur olmaması için büyük bir sıkıntılı süreci hep birlikte atmış olduk. Ben tekrar tüm hemşerilerimize anlayışlarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu süreç içerisinde yapılan her haklı eleştirinin başımızın üstünde yeri vardır. Hiçbir zaman biz bunları farklı olarak değerlendirmedik. Sonuçta bu eleştiriler bize süreci daha hızlı götürmemiz noktasında güç verdi. Ama şu hususunda altını çizmek istiyorum. Su sınırsız değil. Bunu hep birlikte yaşadık. Bu noktada ben hemşerilerimizin bu süreç rahata erdi noktasında bakmayarak yine aynı şekilde suyumuzu, geleceğimizi tasarruflu kullanmaları noktasında, israf etmemeleri noktasında hasreten dikkatlerini çekmek istiyorum. Bu konuda özel kendilerinden ricamız var. Biz de bu noktada gerekli tedbirleri, daha önce de belediye meclis toplantısında da söyledim, israfı önleyecek gerekli tedbirleri hızla hayata geçireceğiz. Bu çok çok önemli çünkü kaynaklarımız, doğal kaynaklarımız sınırsız değil. Evet, bizim görevimiz suyu kesintisiz akıtmak ama en az onun kadar önemli olan da israf etmeden tasarruflu bir şekilde kullanmaktır. Bu hususta da biz hemşerilerimizin, tüm kesimlerin özel desteğini istiyoruz, özel gayretini istiyoruz. Son olarak da şu hususun altını çizmek istiyorum. Biz Sivas'a hizmet etmek üzere Milletimizden yetki alan, vekalet alan bir kadronun parçasıyız. Bugün yerel yönetim olarak Sivas'ımıza hizmet ediyoruz. Merkez hükümet olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde hizmetimiz devam ediyor. Milletten aldığımız yetkiyi milletle birlikte kullanarak bu şehri daha yaşanılabilir, daha güzel bir şehir noktasına getirmek üzere samimiyetle, gayretle, tevazuyla milletimizle birlikte çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Ve sonuçta da bizim karnemizi millet verecektir. 20 yıldır bu karneyi millet en iyi şekilde doldurdu. Her türlü provokatif açıklamaları, provokatif toplumu provoke edecek açıklamaları bir tarafa bırakarak ki onları ben milletimizin takdirine bırakıyorum. Suyun siyaseti olmaz. Su hayattır, su can damarıdır. Su üzerinden siyaset yapmak şehre de kimseye de bir şey kazandırmaz. Biz bu noktadaki her eleştirinin başımızın üstünde yeri vardır. Ama şehri provoke edecek, şehirdeki insanları devlete karşı, yerel yönetime karşı kışkırtacak her eleştiriyi, her art niyetli eleştiriyi de ben bir kez daha aklı selim ve feraset sahibi Sivaslı hemşerilerimizin takdirine bırakıyorum. Onun dışında gerek esprili, gerek farklı görüş açılarını ortaya koyan yaratıcı her türlü eleştirinin, her türlü sözün, her türlü eyleminde bizim yanımızda kıymetli olduklarını bilmelerini istiyor. Tekrar bu süreç içerisinde hemşerilerimizin göstermiş oldukları sabır ve anlayıştan dolayı teşekkür ediyorum. Önümüzdeki cumartesi, pazar su sarfiyatının fazla olduğu bir dönem oluyor ve su kesinden çıktığımız için de farklı sıkıntıları yaşayabiliriz ama birkaç gün içerisinde inşallah daha bu sorunu yaşamamak üzere inşallah bu süreci bitirmiş olacağız. Ben tekrar çalışan tüm ekibe, özellikle emekçi, işçi kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, DSİ Genel Müdürümüze, Bölge Müdürlüğümüz ekibine, müteahhit firmaya, belediye ekiplerimize ve bu süreçte sabırlarıyla, anlayışlarıyla bizlere güç veren, kuvvet veren tüm hemşerilerimize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Evet, kıymetli belediye başkanımız, il başkanımız, kıymetli müdürlerim, belediye başkan yardımcımız, kıymetli hemşehrilerim, hepinizi size hayırlı geceler dilemek istiyorum. Yeni yılın son gününe gireceğimiz şu dakikalarda kıymetli belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi Sivas'ın son günlerde en önemli konularından birisi olan su problemini de çözmüş bulunuyoruz. Ben Sayın Belediye Başkanımızın şahsında tüm belediye ekiplerimize, Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüzün şahsında Bölge Müdürlüğü çalışanlarımıza ve müteahhit firmamıza ve çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. -10 derecede, 12 derecede açık havada yaklaşık 300-350'ye yakın kardeşimizin emeği var bu suyun bugün burada bulunmasında. Onlara tekrar teşekkür ediyoruz. Suyun projelendirilmesinden bugün depolarımıza gelme noktasına kadar çok önemli emekler var.
Başkanımız kısaca ifade etti. Her zaman Sivas'ın, Sivas'ın yanında olan Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Tarım Bakanımıza, Sivas Milletvekillerimize, Grup Başkanımıza da ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sultan şehrimize, Sivaslı hemşerilerimize de sabırlar için teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanımızın da ifade ettiği gibi su hayattır. Boşa harcanacak bir damla suyumuz yok. İnşallah bundan sonra vatandaşlarımız da suyu daha tasarruflu kullanarak uzun yıllar Sivas'ın su problemini bitirecek yeni projelerde çalışıyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. 2023 yılının da başta Sivaslı hemşehrilerimiz olmak üzere tüm İslam alemine ve vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.